Merhaba sevgili arkadaşım, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın canım benim diyeyim. Evet, hemen e, ben e, hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum ama hiç merak etme, her gün zaten falım var. Günlük bakıyorum. E, böyle kısa da demeyin lütfen. Gerçekten millet böyle e, iki dakika bakıyor, bir dakika bakıyor falan ya da bütün e, fal, şey fal diyorum, burçları e, on dakikada bitiriyor. Ben sizin için sekizer dakika, onar dakika ayırıyorum zaten. Sevgili arkadaşım, sağ alt köşede abone olmayan arkadaşım, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp minik ailemize katılırsan aramıza hoş geldin diyoruz, sefalar getirdin. Ve her zamanki gibi hepinize söylüyorum, yeni gelenler için de e, videoların devamı ve emek için yapmamız gereken ne? Like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmuyoruz ve e, küçücük bir e, yorum bekliyorum sizden. Bu e, devam için dediğim gibi çok önemli. Bir çiçek, bir böcek, bir kalpçik de gönderebilirsin. Yani bir emoji gönderebilirsin. Özel fal için sevgili arkadaşlar, e, videoların alt kısmında e, açıklamalar bölümü var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, bu kadar. Hemen falımıza başlayalım. Evet sevgili arkadaş, cancağızım, hayatın her alanında çok fazla zorluk ve sıkıntıyla Ee, karşılaşmışsın ya. Rahat ve şanslı olacaksın ama. Bak hemen yüzüne asma. Rahat ve şanslı olacaksın. Ee, geçmişte özel hayatında zorlanmış böyle e, ve isteklerini bir türlü elde edememiş olabilirsin. Yani önünde rahat olacağın ve odaklanma açısından sorun yaşamayacağın uzun bir süreç var. Yani çünkü böyle odaklanma problemleri görüyorum. Uzun bir süreç var. Artık odaklanabileceksin. Kendine güvenin ve neler başarabileceğini artık göreceksin. Yani pozitif bakış açısına sahip olacaksın. Şunu söyleyeyim bak. Pozitif enerjinin üst seviyelere çıkacağını düşünürsek, yani huzursuzluğu en aza indirmiş olacaksın. Kariyer yaşantına her zamanki gibi daha fazla odaklanmış durumdasın zaten. Hedeflerine odaklanmak istiyorsan planlamalarını ve projelerini en doğru şekilde yapman gerekiyor. Finansal durumunu e, her geçen gün e, iyi gitmeye başlayacak. E, merkezine gelmiş oluyorsun. Daha iyi olacak. Yoğun geçecek e, bir döneme de e, hazır ol.
Yani böyle senin karakter, karakteristik özelliklerinden ve sahip olduğun yeteneklerden faydalanmaya çalışmalısın. Yani zorlanacağın, kısıtlanacağın e, böyle zamanlar mutlaka olacak. Ancak her şeyi atlatabileceksin. Hayatın bir alanına odaklanırken diğer kısımlarda eksiklikler yaşanmasına izin vermemelisin. Yani burayı yaparken, e, bir tarafı yaparken bir tarafı e, ihmal bırakma, ihmal etme. Keyif alma ihtimalin çok yüksek çünkü. Yani sosyal hayatında da size sunulacak olan e, durumlar çok yoğun geçecek. Yani böyle bir zamana bugünden sonra hazır ol. Evet, aşk hayatını merak ediyor musun sevgili arkadaşım? Hemen bakalım. O doğru. Evet. Aşk hayatına böyle aşk hayatınıza verecek olduğun böyle önem e, geçmişten e, biraz daha fazla olacak. Ve bu sayede böyle hani süregelen ilişkinde çok daha fazla mutlu olacaksın. Birlikteliğinin sorunsuz devam ediyor olması böyle fazla rahat davranmana neden olabilir. Yani zaman zaman partnerinin de ne istediğini e, düşünmelisin. Yani onun da e, ona da saygı göstermelisin. Yani güçlü ve önemli etkiler alacaksın. Yani karşına çıkan veya çıkacak olan fırsatları en doğru ve en iyi şekilde değerlendirmeye çalışmalısın. Şöyle hani birlikteliği olmayanlara bir bakalım. Oh, yalnızlıktan yakınan arkadaşım. Aradığın aşkı bulma ihtimalin var. Bak var, e, ihtimalim var ama. E, birazcık hani ne derler, e, gözünü aç birazcık etrafa bak. Sosyal böyle iş ve eğitim hayatı olabilir. Aşk açısından sana getiriler sunacak. Bazılarınız için aşk çok daha geri planda ve bu durumdan dolayı süregelen birlikteliğiniz çok fazla sorun yaşayabilirsiniz. Sizi zorlayacak ve e, mutsuz olmanıza neden olabilecek. Yani her türlü olumsuzluktan uzak dur sen. E, ayrılık ve başlangıçlar olacağını unutma. Yani her bir başlangıç bir ayrılıktır. Ya da ilk oluyorsa artık o da senin inşallah şansındır. Yani böyle e, özellikle çekiciliğin hiç olmadığı kadar üst seviyeye çıkacak. Yani erkekler canti, Bayanlar böyle e, prenses, karşınızda bulunan kişi veya kişileri etkilemekte hiç zorluk çekmeyeceksiniz. Bir tanesi fırladı inşallah. Bakalım neymiş diye düşünmeye çalışıyorum. Ve yüzük. Aa, bu şey zorluk çekmiyor. Ciddi birliktelik arayışındaysan öncelikle karşındaki kişiye güven vermen gerekiyor. Yoksa e, yüzük düştü ve kaçabilir. Yani bunu bilmelisin. Karşındakine bir güven ver. Ondan sonra şey yap. Mutlaka ağırdan almalısın ama aceleci davranmak sana zarar verebilir. Onu da diyeyim. İş hayatında ise sevgili arkadaşım biraz daha dikkatli e, görmen gerekiyor. Meslek hayatında değişiklik yapmak istiyorsan bak öncesini ve sonrasını mutlaka en iyi şekilde analiz etmen gerekiyor, düşünmen gerekiyor. Şanslı olacaksın ancak tedbiri elden e, bıraktığında başarıya ulaşamazsın. Yani ulaşamayacaksın. Üstün olan kişilerden arzu et, ettiğin destekleri alma ihtimalin var. Yani hani şef, müdür gibi e, bir durumsa. Yani e, bir şöyle hani e, maaşlarında da bir artış olacak. Bak paranın üstüne e, gelmiş konmuş. Sağlığın konusunda da sevgili arkadaşım şöyle bir baktığımız zaman sağlık açısından pek fazla sorun ve sıkıntıyla karşılaşmayacaksın. Genel olarak sağlıklı, zinde ve enerji dolu bir günler geçireceksin bugünden sonra. Yüksek enerjinden fayda sağlayabilirsen her şey daha iyi olacak. Yani e, sağlığın açısından sana sunulacak olan e, hazırlıklı ol. Yani böyle kendini çok zinde hissetmeye hazırlıklı ol. Sen e, dikkati elde tuttuğun sürece, elden bırakmadığın sürece sağlığın için herhangi bir sorun yaşamayacaksın. Biraz böyle e, çok e, az, yani böyle boyun kısmın ne, biraz hassas olacak. Fiziksel direncini e, böyle en üst seviyelere çıkartmalısın. Yani birazcık spor e, yapma durumu diyebiliriz buna. Evet sevgili arkadaşım, bence çok güzel bir bakla falıydı bu. Sağ alt köşede abone ol butonumuza tıklamayı unutmuyoruz. Ailemize hoş geldiniz diyoruz. Yeni e, açan arkadaşlar için söylüyorum. Yarınki e, günlük falımızda buluşmak üzere demeden önce like'larınızı, bak unuttunuz gene, like'larınızı ve bir e, kalpçik de olabilir, yorumlarınızı bekliyorum. Özel fal için ise tabii ki açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hadi randevumuz yarına. Yarınki falın bakalım neler söyleyecek. Hoşça kal, kendine iyi bak. Bay bay.